Arkadaşlar video duruyor sürekli. Neden bilmiyorum. Ben biraz para biriktirip geleyim. Ay.
Hı.
Arkadaşlar geldim. Şu an gidiyorum şuraya. Gideyim biz. Şuraya gideyim. Arkadaşlar e, şu an şu an yani Robux kullanmamam sizi şaşırtmış olabilir. Siz biraz Robux kullanmamı istiyor olabilirsiniz. Ama yani ben de böyle biriyim. Robux kullanmıyorum. Lütfen kızmayın. Oh. Hmm. Bu arada arabalar nerede? Neyse onu da bakarız arabalar nereden alınıyor diye. Ha şuradan alınıyormuş, tamam. Şunu yok. Fiyatına bir bakayım. Ha, beş bin T L.
Azmış değil mi?
Aa. Aha. Bedavaya olanlar var. Başta. Ee, naneyi yediniz.
Bedava alsana biraz.
Ama bunlar Robux'luymuş. Ben nereden? Neyse. Kaderimiz buymuş. Ben de bedavaya sandım. Ee, arkadaşlar sesim çok çıkmıyorsa bana şu an normal gibi geliyor ama telefondan böyle ses oradan iyi gelmiyor olabilir, çok gelmiyor olabilir.